Sayın Mansur Yavaş'ın bir hayalini gerçekleştiriyoruz. Ankara'nın yirmi beş ilçesindeki ekilebilir arazilerimizle ilgili bir analiz çalışmasıyla beraber belediye olarak kendi ekipmanlarımızla üretim yapmaya karar verdik. Ankara'mızın yirmi beş ilçesinde yine bin on beş çiftçimizle sözleşmeli üretim için imza aldık. Bu bin on beş çiftçimiz yirmi bin dekarlık bir alanda üretim gerçekleştirecekler. Bu dönem için iki yüz elli dönüm sebze üretimi gerçekleştireceğiz. iki bin yüz dönümde de patates ve fasulye ekimi gerçekleştireceğiz. Ama önümüzdeki dönem için her ilçeninki ayrı ayrı tespit edilip oradaki o bölgenin insanlarıyla beraber bu faaliyeti gerçekleştireceğiz. Amacımız ülkemizdeki tarımsal ekonomiye, tarım üretimine katkı sağlamaktır. Ve biz bu ürünleri paketleyip Ankara'da işte sosyal yardımlar kapsamında yardım alan ailelerimize dağıtmayı planlıyoruz.